تدرك القمر ولا.
Önceki gün vefat eden eski Türk Metal Sendikası Başkanı Metin Önder, Kırıkhan Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından Yusuflu Köyü mezarlığına defnedildi. Pazar gecesi aniden kalp spazmı şikayetiyle Belen Devlet Hastanesi'ne giden Önder, tahlillerin yapılma aşamasında tekrar fenalaşarak yoğun bakıma alındı ve tüm müdahalelere rağmen hayata gözlerini yumdu. Öğle namazının ardından yapılan cenaze törenine ailesi ve yakınları, Çelik İş Sendikası Başkanı Cengiz Gül, eski İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, M H P İlçe Teşkilatı Başkanı Turhan Bozkurt, İYİ Parti Hatay Milletvekili Şefik Çirkin, Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül ile dava arkadaşları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Pazar gecesi aniden kalp spazmı şikayetiyle Belen Devlet Hastanesi'ne giden Önder, tahlillerin yapılma aşamasında tekrar fenalaşarak yoğun bakıma alındı ve tüm müdahalelere rağmen hayata gözlerini yumdu.
كانوا عنها معرضين.
Metin Önder, bin dokuz yüz altmış bir yılında Kırıkhan'da doğdu. Evli, üç çocuk babası. Milliyetçi Hareket Partisi ilçe teşkilatında uzun yıllar aktif görevler üstlendi. İsdemir'de görev yaptı. bin dokuz yüz doksan dört iki bin on üç yılları arasında Çelik İş Sendikası Şube Başkanlığı görevini üstlendi. iki bin on dört yılında Türk Metal Sendikası Şube Başkanlığı görevine getirildi. iki bin on altı yılında emekli oldu. yirmi iki sıfır dokuz iki bin yirmi dört tarihinde vefat etti.
الرحيم.